TÜRKİYE ve AMERİKA arasında geçecek bu savaşta ha, müttefikler olacak ancak nükleer bom bombaları olmayacak. Ha. TÜRKİYE müttefikleri TÜRKİYE, AZERBAYCAN, Nahçıvan, AZERBAYCAN toprağı, İRAN ve BULGARİSTAN. AMERİKA'NIN müttefikleri AMERİKA, İNGİLTERE, YUNANİSTAN, ERMENİSTAN kar karargahlarından, emir karargahlarından yarattığı kaostu. Amerikan karargahları şehir, şehirlerin içinde ve kaos yaratıyordu. Bu, bundan dolayı sinirlenen, çok fazla sinirlenen TÜRKİYE ve, ve Türkiye'de bütün Amerikan üstüne kapattı. Bunun üzerine Amerika'da sinirlenince bu savaş başladı. İlk önce TÜRKİYE Yunanistan'a Yunanistan'a almak için ordularını dizdi ve saldırmaya başladı. Bulgaristan'a destek olma amacıyla Yunanistan'a saldırdı. Yunanistan'da ordularını oraya getirip savaşınca burada büyük bir savaş olmaya başladı. Solda Ermenistan, Azerbaycan hem Türkiye'ye hem Azerbaycan'a saldırdı. Gürcistan aynı şekilde. Türkiye'de savunmaya geçince İran ise Ermenistan'a saldırmaya başladı. İngiltere Yunanistan'ın yanına giderek hem asker hem de silah yardımı yaptı. Ve bunun üzerine onlar sınırlara geldi. İlk önce Yunanistan İlk önce Yunanistan Kalava'ya kadar çektir, çektirilecekti. Çektirilmeyi düşünüyordu ve çek, çektirilecekti de. Bu kısımlar Türkiye'nin eline geçti. E, Bulgaristan ise e, buraya geçerek buradan saldırdı ve Bulgaristan'da buradaki şehirleri aldı.
Burası da Türk Türkler tarafından Yunan'ın da temizlendi. Bulgaristan Türkiye dedi ki topraklarımdan geçebilirsin. İşgal etmezsen ben ikimiz birlikte devam edebiliriz dediler ve saldırmaya başladılar. Ancak Kafkasya tarafında ha, Gürcistan Azer, Azerbaycan'a kötü bir şekilde sıkıştırdı. Ve Gence ve Kebele kentlerini de tamamen aldı. Aktaydı. Ve Gürcistan Tür Türkiye'den de aynı şekilde topraklarını Kars, Kars'a kadar aldı. Üstüne üstünlük Rize'yi de aldı. Ve sonra sonra ise Gürcistan'ı güçlü görünce Türkiye savaş uçaklarını ve tanklarını kaldırarak saldırmaya başladı. Ancak bak, Gürcistan savaş gemilerini içine savaş gemi, savaş gemilerinin içlerine S dört hava savunma sistemleri ve askerlerini bindirerek Samsun'u, o Amasya'yı ve Tokat'ı alma çabasındaydı ve bunun üzere gemilerden füze atıp askerlerden temizleyince ve dediği gibi de oldu ve aynı şekilde topraklar eline geçti. Türkiye Gürcistan'ın bu kadar güçlü olduğunu görünce İran, İran'dan yardım istedi. İran ise askerlerini, tanklarını, savaş uçaklarını ve S dört yüzlerini Gürcistan'ın aldığı toprağa getirip saldırmaya başladı. Türkiye'de bir yandan destek verince burada sert şeyler oldu. Ancak ve ancak Türkiye deniz bölgelerini de almaya başladı. Ve bunun üzere Yunanistan Atina'ya kadar çektirildi. Batı'da Türkiye çok iyi gidiyordu. Ancak Doğu çok sıkıntılıydı. Türkiye düş, düşmeye çok yaklaşmıştı. <clears throat> Azerbaycan Arkadaşlar arkadan gelen bir ses sıkıntı bir şey değildi. Arkadaşlar Azerbaycan ülkesini kurtardı ve tam tersine işgal etmeye başladı. Ve Tiflis'i ve Tiflis'i Azerbaycan ele geçirdi. Ve Gürcistan savaş kaybedeni olarak sayıldığı için Gürcistan kaybetti ve Türkler de bu sorundan kalktı. <clears throat> Ve Yunanistan daha fazla savaşacak gücü kalmadı. Ancak bir planı vardı. Savaş gemilerinin içine S dört yüzlerini ve askerlerini bindirdi ve başka gemilerinde tanklarını yerleştirdi ve savaş uçaklarını kaldırarak <clears throat> Antalya'ya doğru geldi. <clears throat> Bir saat içinde Antalya'ya gelince buralar tamamen onun eline geçti. Çünkü Türkiye bu durumdan habersiz sizdi ve tamamen de habersiz kalacaktı. Çünkü Yunanistan bu buralara ele geçirdi. Ancak Türkiye bunu yeni fark etti ve askerlerini toplayarak oraya sürdü. <clears throat> Ermenistan bu planı görünce askerlerini ve sa- savaş uçaklarını kaldırarak uçaklara bindirdi. Uçaklara bindirdi ve Gürcistan'ın topraklarına doğru gelerek Gürcistan'ın gemilerini aldı ve Trabzon ve Rize kısımlarına geldi. Ve Ermenistan Trabzon, Rize ve Erzurum kısımlarını ele geçirdi. Türkiye iki taraftan da yoğun kötü durumdaydı ve Ermenistan İran'ın varlığını tamamen ülkesinden temizledi ve İran'a saldırmaya başladı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri müttefiklerinin zor durumda olduğunu görü görünce savaş gemilerini, uçaklarını ve denizaltılarının içlerine askerlerini ve S dört yüzlerini bindirerek Türk, Türkiye'nin Akdeniz'ine doğru göndermeye başladı. İngiltere'de Amerika'nın aynı şekilde yaparak Amerika ile birlikte olup Akdeniz'e doğru geldiler. Ve bir saat sonra gelince ve geldiler.
İz, bu kısma doğru geldiler. Amerika bu kısımları ele geçirdi. Yunanistan Amerika'nın gelince rahatladı. Rahatladı. İngiltere ise aynı, aynı şekilde şuradaki kısımları ele geçirdi. Alanya, Konya ve Aksaray'ı, ardından Adana'yı da ele geçirdi. Türkiye çok zor durumdaydı. Bulgaristan Türkiye'nin zor durumda olduğunu görünce Türkiye'ye tank, savaş uçağı, asker ve silah yardımları yaptı. Yunanistan ancak Yunanistan'daki Türk askerleri Atina'yı ele geçirerek Yunanistan'ı ve savaştan el çektirdi. Sonra ise Bulgar askerleri geldiler ve burada Amerika'yı yok etmeye çalıştılar. Ancak Amerika Bulgar askerlerinin içinden geçti. Çünkü çok güçlülerdi. Ancak Amerika'nın denizaltıları ise buradaki adalardan İzmir'e geldi ve İzmir'i de ele geçirdi. İzmir'i ve bu, bu kısımları ele geçirdi Amerika. Türkiye çok zor durumdaydı. İran ve Azerbaycan bunu görünce harekete geçerek İran tanklarını, uçaklarını, askerlerini harekete geçirdi ve profesyonel askerlerini de oraya gö- göndererek ilk önce ilk önce İngiltere'nin oraya doğru yol aldılar. Azerbaycan ise aynı şekilde İran'a askerlerini, tanklarını, savaş uçaklarını ve S dört yüzlerini verince İran onları Türkiye'nin toprağından İngiltere'nin oraya geldi ve Türkiye'de bu haber gitti ve çok rahatladı Türkiye. Türkiye'de hemen ben askerlerini tüm tüm saldırı gelen yerlere profesyonel askerlerini gönderdi ve tank desteği de verdiler. Bunun üzere Türkiye'nin içinde çok şiddetli kapışma İngiltere Ankara'ya kadar geldi ve Ankara'da çok büyük bir kapışma olmaya başladı. Türkiye ise halkına seferberlik ilan edip tüm profesyonel askerlerini Ankara'ya gönderdi Türkiye. Ve burada da çok, çok şiddetli bir kapışma olmaya başladı. Bulgaristan İtalya'ya çok sinirlendi. Askerlerini, tanklarını ve uçaklarını İtalya sınırına gönderdi ve İtalyanları burada çok büyük bozguna uğratarak İtalya'yı buradan çektirdi. Sonra ise aynı şekilde bunu Amerika'ya yapmaya çalıştı ancak Amerika durmadı ve buna çok sinirlendi. İtalya Bulgaristan'ı Bulgaristan'ı yok et. Ve şu İtalya dedi ki ben nasıl geçeceğim ama oraya toprağım yok ki. Sana bu parayı veriyorum ve onun ülkeleri, komşu ülkelerinden geçip Bulgaristan'a saldır dedi. İtalya tamam dedi. Sonra ise savaş gemileriyle aynı şekilde on, onlara para ödeyerek Bulgaristan'a da saldırdı ve Bulgaristan hiçbir şekilde beklemediği bir güçle karşılaştı. Ve sanırım Sofya işgal edildi ve Bulgaristan otomatikmen sa- savaştan çekildi. İngiltere Ankara'dan geri çektirildi ve Türkiye tüm savaş uçaklarıyla İngiltere'yi mahvederek İngiltere'yi bu topraklardan geri çektirdi. Ancak Ermenistan doğu tarafını tamamen Türkiye Amerika ile uğraşırken aldı. Aynı şekilde Yunanistan'da Türkiye Amerika ile ve İngiltere ile uğraşırken uğraşırken bu kısımları da tamamen almıştı. Amerika'nın buradaki toprağı da aynı şeyi yaptı. Ve Çanakkale'yi, Bursa'yı ve Balıkesir'i tamamen ele geçirdi.